Arkadaşlar çok acil bir şey var. Lütfen bak, like istemiyorum. Bir şey istemeyeceğim ama lütfen bana yardım edin. Arkadaşlar bakın bana. Şimdi bak, Roblox'a giriyorum. Bak oyuna mesela herhangi bir oyuna gireyim. Sallayayım. He mesela ne olsun? Salladım. Şöyle yapayım, bir tanesi geldi işte. Bu geldi diyelim mesela. Bu da basıyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Ekran böyle oluyor benim. Sonrasında ne oluyor? İyi seyredin. Görün. Bakın ne oluyor. Lütfen bana yardımcı olun. Bakın ne çıkacak önüme şimdi. Oyuna gidiyorum. Önüme böyle bir ekran çıkıyor bak. Error hata kodu diyor. 200 böyle bir şey yazıyor. Oyuna giremiyorum. Alın, inanmıyorsanız alın, yukarı bakın. Bağlantım var. Çalışıyor. Hatta internette de girmiyorum. Kendi internetimle girmiyorum. Wi-Fi ile girmiyorum yani kendi internetimle giriyorum. Lütfen yardımcı olun. Lütfen yorumlara yazar mısınız? Hepinizin yorumunu okuyacağım. Ya, yemin bile okuyacağım. Lütfen niye böyle oluyor ya? Oyuna giremiyorum bakın atıyor. Al tekrar girmeye çalışayım. Yine ekran böyle oluyor. Atıyor beni. Annem o oyunu silmişti arkadaşlar. Sonra tekrar yüklemişti. Hesabıma tekrar giriş yaptım. Sonrasında oyuna girmeye çalıştım. Böyle oldu. Niye oldu cidden bilmiyorum. Tekrar yükleyince o hesap silindi. Sonrasında girdim. Ondan mı dolayı oldu acaba? Lütfen yorumlara yazar mısınız? Görüşmek üzere. Sizi çok seviyorum. Like de istemiyorum. Abone de olmazsınız da olur. Ama lütfen yazın yorumlara. Valla. Hadi görüşürüz.